Selamın sahibinin adıyla Bismillah. Evet. Neden Kur'an-ı Kerim? Sürekli Kur'an-ı Kerim vurgum var. Hareketimizin ve partimizin de bu yönde çalışmaları olacak dedik. Temel hareket noktamız Kur'an-ı Kerim dedik. Bunu çok kısa bir cevapla şöyle açıklamak mümkün. Şeytanın ve şeytaniyetin musallat olmadığı tek bir nokta kaldığı için, şu anda en emin kaynak olarak gözümüzü kapatarak her şeyimizi güvenebileceğimiz Kur'an-ı Kerim kaldığı için ondan hareket etmek durumundayız. Bu en temel nokta. Çünkü şu anda İslam milletinin, milleti Rahman'ın, yani milleti Rahman'ın bütün enerjisi şu anda kendi içinde tüketilmekte. Bunda tabii ki tamamıyla Müslüman aleminin komple hataları var. Buna kabaca derinlemesine girmeden sahip olduğumuz inancımızın temel yapı taşları üzerinde yeterince düşünmediğimiz, tefekkür etmediğimiz için ne yazık ki şeytanın oyunlarının altında kalıyoruz. Bu da baştan beri, yani İslam'ın doğuşundan bugüne kadar olan zamandan beri ne yazık ki şeytaniyeti büyük merhaleler, büyük mevziler kazandırdı. İslam hakikati içinde büyük çatlaklar oluşturmayı başardılar. Ancak bu şu manaya gelmiyor. İslam'ın özünde kesinlikle zerre kadar ne bir şüphe, ne kelamında, ne onu bizlere bugünümüze getiren Ulu Önderimiz, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatında hiçbir şekilde, hiçbir en ufak bir tereddüt, en ufak bir soru işareti yok. Bunlar bugünkü durumun oluşmasının temel nedeni işte hep bizim şeytaniyet gerçeğini, şeytanı, bunların iki cephesi var. Yani fikri ve ideolojik bazdan şeytaniyet diyoruz ve yani çok ciddiye alınması gerekiyor. En temel noktası bu. Yani bilimsel İslam hareketi, bilimsel İslam Partisi'nin temel hareket noktası şeytaniyet gerçeğini anlamak. Çünkü bunu anladığımızda Rabbimiz hakikatinin temel ilimlerinin yavaş yavaş farkına varmış oluyoruz. İnsanlara güzel süslü sözler söyleyip, tabi parantez içinde söylüyorum, dini manada insanlarımızı, Müslümanlarımızı, milleti Rahman'ı düşünceden, tefekkürden uzaklaştırmakla onlara kötülük yapıyoruz sadece. Bu kötülüğün sonuçları da neticeleri de ne yazık ki bizler için büyük bir trajedi oluyor. İşte temel hareket noktamız, temel kaygımız bu nedenden dolayı. Yani şeytanın musallat olmadığı tek kalemiz, canımız, varlığımız, yaşama nedenimiz, Kur'an-ı Kerim'imiz. Allah'a emanet kalın.